Selamun aleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağı hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anneannemin evine oturmaya geldik.
Evet. Evet arkadaşlar, mutfağımıza hoş geldiniz hepiniz. Bugün torunlarım geldi yine, annesi çalıştığı için bendeler. Biz de birlikte bugün onlara ben de çok sevdikleri bir böyle üçgen yufkalarım vardı evde. Peynirli börekler sardım hemen. Arkadaşlar üzerine soda, süt, sıvı yağ, yumurtayla şimdi sodalı suda bekletiyorum. Bayağı bir yarım saattir bekliyor, fırınıma vereceğim. Onlara börek yaptım. Birazdan yiyecekler ve arkadaşlar bugün sizlere böreğimi fırınıma götüreyim bir. Şuradan çekeyim ortadan bir. Bugün sizlere arkadaşlar waffle yapacağız. Belçika'nın meşhur, çok sevilen, çocukların da çok sevdiği waffle yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi buraya hazırladık. Bir bardak, bir buçuk bu büyük bardak arkadaşlar. 200 milimlik bardakla bir buçuk yapıyor. 1,5 milim sütümüz var. Arkadaşlar böyle bir fincan şekerimiz var. Böyle 150 gram tereyağımız var arkadaşlar. Erittik gördüğünüz gibi. Tereyağı kullanıyorum arkadaşlar ben. İsterseniz sıvı yağla da yapabilirsiniz. Ama tereyağıyla çok lezzetli oluyor. Farkı bayağı bir daha güzel oluyor. Bir paket vanilyamız var arkadaşlar. Bir paket kabartma tozumuz var.
Bir de
Malzemelerimizi sırayla ekleyeceğiz arkadaşlar. 3 tane de yumurtamız var. Şimdi birazdan yapılışına geçeceğiz. Önce şu böreğimi bir fırınıma koyayım, geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kabımıza 3 tane yumurtamızı koydum gördüğünüz gibi. Şimdi waffle'ımızın yapımına başlıyoruz. Bir bardak da şekerimizi ilave edip güzelce bunları önce bir çırpacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şeker miktarını kendiniz tamamen ayarlayabilirsiniz. Hani bayağı bir tatlı olmasını istiyorsanız da tabii ki o zaman şekeri artırabilirsiniz.
üstüne çikolata, muz ya da bir meyve de koyabilirsiniz pişince.
Evet. Şimdi eritmiş olduğum tereyağımı, sütümü, bütün malzemelerimi sırayla ekliyorum. Oda ısısında arkadaşlar sütümüz. Normal ılık yani. Buzdolabından çıkartmadım yani.
Şimdi Dilacığım yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. Hadi kuzum benim.
Tamam.
Sen öyle birer tane az az dök babaanne, anneannenin şeyine. Hem anneanne hem babaanne olunca arkadaşlar karıştırıyorum torunlarım. Anneanne di.
Başka kepçe koyayım mı anneanne?
Bir dakika bir tanem koy koy. Bir daha koy. Bir daha koy. Şimdi sen koy. Heh. Şimdi bir pakette kabartma tozumu ekliyorum arkadaşlar. Vanilya şekerimi ekliyorum. Tamam anneannem. Bekle şimdi bir.
Tamam.
Karıştırayım ben sana söyleyeceğim eğer biraz daha istersen.
Peki anneanne.
Heh. Anneanne bugün bize ne yapacağım dediler. Beraber yapalım. Ben de dedim seviyor çocuklar böyle şeyleri, keki, waffle'ı. Börek sardım bunlara zaten bir de gelmeden. Fırında pişiyor şimdi. Getir anneanneciğim. Azıcık daha koy. Arkadaşlar tereyağıyla daha güzel oluyor. Eğer yapmak isterseniz hepsini birden dökme. Dur bu bekle bir tane. Bir bakalım. Kıvamına bakalım. Fazla da koyu olmasın.
Evet.
Yani isterseniz de sıvı yağıyla da yapabilirsiniz yani.
İstediğiniz kadar yapabilirsiniz waffle'dan.
Evet. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ölçüleri, malzemeleri artırıp azaltabilirsiniz. Onu da dök anneanne. Değişik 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 de yapıyorlar arkadaşlar. Tereyağlı yapıyorlar, sütlü, sütsüz, suda koyan var. Bal koyan var içine şeker yerine. Hani çok değişik waffle'lar yapılıyor. Burada bayağı bir meşhur. Sökür waffle dedikleri iri iri böyle ağzına geliyor kıtır kıtır. Böyle şekerlerle yapılan waffle'lar var. Çikolatalı, çikolatasız.
Biz kalpli waffle yapacağız.
Evet, bizim makinemiz kalpli. İstediğiniz kalıbınıza göre malzemelerinizle yapabilirsiniz. Üzerinde meyveyle, çikolata soslarla, dondurmayla. Arkadaşlar her şeyle servis yapabilirsiniz. Evet, waffle'ımız oldu. Neredeyse şunu da dökeyim.
Bence biz bugün onun içinden 10 tane çıkartabiliriz.
Bakalım siz neyle yemek istiyorsunuz bugün?
Çikolata.
Tamam, o zaman çikolatalı yersiniz.
10 tane çıkartabiliriz bence bunun içinden.
10 tane çıkar, kesin çıkar. Fazla bile çıkar bence.
11 tane bile olabilir.
Çünkü birer kepçe kaşık koyacağız anneanneciğim, bu şey makinemiz küçük bizim, büyük değil.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu ölçüyü böyle şimdi bu kıvamda yapıyoruz arkadaşlar. Eğer waffle'ınızın eğer sert olmasını istiyorsanız un miktarını artırdığımız zaman sizlere bir waffle'ın püf noktasını söyleyeyim. Un miktarını biraz daha şimdi mesela bir kaşık daha bir bardak daha fazla koyduğumuz zaman yapmış olduğumuz waffle'ımız sert oluyor arkadaşlar. Daha sert oluyor, daha böyle kıtır kıtır oluyor.
Sert Biz bugün ama yumuşak yapacağız.
Evet, biz bugün yumuşak waffle yapacağız. Başka zamanda inşallah size öyle waffle da yaparım inşallah arkadaşlar. Bugün biz böyle kek kıvamında yani yumuşak waffle'lar yapacağız. Dediğim gibi çok çeşitli waffle var burada Belçika'da. Sert waffle var, şekerli, şekersiz, yani bilmiyorum ballı. Çok çeşit çikolatalı waffle çeşidi bayağı bir çok burada. Ben bugün yumuşak waffle yapıyorum arkadaşlar. Evet, hamurum hazır. Şimdi makinemizin fişini takacağız ve pişirme aşamasına geçeceğiz. Şu unumuzu falan buradan bir kaldırayım. Ondan sonra arkadaşlar makinemin fişini takıp başlayacağım inşallah. Evet arkadaşlar. Waffle makinem ısındı. Fişini taktım gördüğünüz gibi. Şöyle bir önden bir yağlama yapacağım hafifte. İlk waffle'ımızda sadece böyle bir yağlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra şöyle kaşığımızla ortasına büyük küçük fazla koysanız doldururuz. Makinenin büyüklüğünde waffle'ımız olacak. Bu şekilde makinemizi kapatıyoruz arkadaşlar. Ve pişmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra da dediğim gibi şimdi pişenleri göstereceğim size. Ondan sonra da arkadaşlar yeme işlemi size ait. İstediğiniz şekilde çikolata, meyve artık neyle yerseniz yiyeceğiniz. Bugün benim Dilam çikolatalı yiyecekmiş.
Evet.
Öyle söyledi. Tabi Dila yiyeken de şimdi çikolatalı yapıp sizlere göstereceğiz arkadaşlar.
Evet. Şöyle açalım.
Bakalım. Daha bekleyeceğiz. Birazcık daha olacak.
Bence
Evet arkadaşlar, bakalım şimdi bir waffle'ımız nasıl pişmiş mi? Oo, nefis olmuş, nefis. Ay, o kadar güzel koktu ki de. Şu anda bakın arkadaşlar waffle'ımıza.
Çok güzel gözüküyor.
Mis gibi. Tadına bakabilirsiniz kızlar. Şuraya çıkartayım. Evet arkadaşlar, ikinci şeklimiz koyduğumuzda yağlamayacağız. Çünkü makinemiz alışıyor.
Alayım mı?
Al tabii ki bir tanem, ben size yapıyorum. Hı, çikolata da getirin. Yemeye başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci waffle'ım da pişsin. Onu da göstereceğim sizlere. Şöyle bakın bir. Böyle.
Görüntüsü kadar güzel.
Güzel olmuş mu tadı? Bakın arkadaşlar, makinenizin şekline göre kalpli waffle'larımız gördüğünüz gibi yumuşacık, mis gibi böyle ayıracağız. Arkadaşlar şöyle aralarına da çikolata sürüp yapıştırıp çayınızla, kahvenizle istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Şimdi bir tane daha bunu da pişireyim, bunu da göstereyim ve yapmaya devam edeceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi bunu da açacağız arkadaşlar. İkinci waffle'ımız. Bakın arkadaşlar. Eğer kalın olmasını da isterseniz biraz daha arkadaşlar ölçüyü fazla koyduğunuz zaman kalın oluyor. Az koysanız da şimdi bir daha yapacağım. Onu da daha incecik çıtır çıtır şöyle dondurmayla yenilen bisküvit waffle'lar gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi bir tane de az koyacağım. Tamamen tercih sizin arkadaşlar. Önemli olan burada malzemesi arkadaşlar. Malzemesinin güzel tereyağıyla özellikle çırpılıp bu şekilde bu kıvamda yapılması arkadaşlar. Malzememiz güzel oldu muydu? Waffle'ımız da çok güzel olur inşallah. Evet arkadaşlar, bakın böyle şimdi ayrılıyor kendi şekillerinden. Çocuklar da yemeye başladı zaten bir taraftan. Şuna bir bakın arkadaşlar. Yumuşacık, mis gibi doğru, sıcacık waffle'larımız hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı da hızlı hızlı da pişiyor yani. Bakın bu waffle'ımız da oldu. Bu da böyle ince, hepsi aynı. Evet arkadaşlar, bu biraz daha ince oldu. Şu farklarını da göstereyim. Bakın bu daha kalın. Fazla korsak kaşıkla kalın oluyor. Az korsak da böyle ince oluyor yani. Neyle yemek isterseniz ona göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar bunları yapmaya devam edeceğim. Ondan sonra da bittikten sonra sizlere sonucunu göstereceğim inşallah.
Evet arkadaşlar, fişimizi çekelim. Son waffle'ımızı bitirdik. Biraz da bu fazla pişmiş hatta. Şimdi makinemizi alıyoruz arkadaşlar şu tarafa. Yaptıklarımı bir göstereyim size. Sıcak bu ama yanmayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi waffle'larımız hazır.
Şuna bakın arkadaşlar, ne güzel olmuş.
Bu sonuncu koyduğum arkadaşlar. Bu sonuncu bakın az kaldığı için yarım kaşık. Nasıl ince oldu, çıtır çıtır. Evet. Pamuk gibi yumuşacık şunlar da. Arkadaşlar bu şekilde çocuklarınıza falan çok güzel. Şekeri falan da yani tam ayarı, ölçüsü tam olmuş arkadaşlar. Yedim. Tadına baktım. Bu ölçüden de yani bayağı çıktı. Bakın. Misafirlerinize, kendinize yani bence bu ölçüyü çok güzel bir tarif, çok güzel bir ölçü. Yapmak istediğiniz zaman bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugünkü videom, çekimim bu kadar arkadaşlar. Yine bir videonun sonuna geldik. Yapanlara, yiyenlere, yapacaklara afiyet şifalar olsun arkadaşlar. Başka bir videomda, çekimimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Arkadaşlar şurada böreğimi de göstereyim size. Unutmadan izleyicilerime, çocuklarıma yaptığım böreklerim bu da. Bunu buraya alayım şöyle. Şurada böreğimi de göstereyim sizlere arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki de. Çıtır çıtır. Videomda da var bu böreğin tarifi zaten. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Peynirli. İnanın yani biz bu böreği çok seviyoruz. Susamlı, peynirli, simit lezzetinde oluyor. Kahvaltıda falan yani sıklıkta yaptığım bir böreğim bu da benim. Yapmak isterseniz içine kıyma, patates her türlü yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, merak edenlere unutmuştum. Böreğimi de göstereyim. Bugün torunlarımla waffle yaptık. Börek yaptım arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. İşiniz gücünüz rast gitsin. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Sağlıklı günler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.